Bugün maalesef yine bir cezaevimizin önünden bir basın toplantısı yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü tutuklu bir genç arkadaşımız Tugay Odabaşıoğlu bu cezaevinde yatıyor. Hepimiz burada dayanışma için kendisini ziyaret ettik. Değerli basın mensupları, bu adaletsiz düzeni ilk seçimde mutlaka değiştireceğiz. Demokratik hukuk devletine hepimizin ihtiyacı var. Bakın dün Ankara Çubuk ilçesinde Çubuk'ta genel başkanımıza linç davasının duruşması vardı. 50'nin üzerinde sanık yargılanıyor. Linç girişimi davasında, bir siyasi partinin genel başkanı linç girişimi davasında dahi bir tek kişi tutuklamaya dahi sevk edilmedi. Bırakın tutuklanmayı, tek dahi edilmedi. Burada yaptığı siyasi bir eleştiri nedeniyle bir arkadaşımız tutuklandı. Parti genel başkanlığı yoluyla devleti yönetirseniz adaletsizliklere sebebiyet verirsiniz. Bir cumhurbaşkanı partisinin de genel başkanı olunca işte işler çok karışıyor. Aynı başka bir genel başkana söylenen söz soruşturma konusu dahi olmuyor. Aynı söz Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı söylendiği zaman Cumhurbaşkanına hakaret suçu oluyor. Böyle bir adalet, böyle bir hukuk sistemi olmaz. Bunu kesinlikle ve kesinlikle reddediyoruz. Herkesin düşüncelerini, kanaatlerini sözle, yazıyla her şekilde ifade etme hakkı vardır. Gezi olaylarında ölen gençlerin katili Erdoğan'dır demek de suç değildir. Dönemin başbakanı olan Erdoğan'ın birini öldürdüğü anlamı çıkartılamaz ondan. Hükümete bir eleştiridir bu. Yaşanan olaylardan hükümeti sorumlu tutmaktır. Ve devleti yönetenler eleştirileri göğüsleyemeyecekse, siyasi ağır eleştirileri kaldıramayacaksa o görevleri yapmayacaklar. Bugüne kadar Cumhurbaşkanı'na hakaretten açılan dava sayısı 40 bine yaklaştı. 40 bin. 40 bin.
Aslında ülkemizin itibarı zedeleniyor. Biz bedel öderiz. Bizim arkadaşlarımız tutuklanır. Her türlü bedel öderiz. En sade üyemizden genel başkanımıza kadar bu demokrasi mücadelesinde, hak, hukuk, adalet mücadelesinde her türlü bedeli ödemeye hazırız. Bu davanın sonucunda da beraat çıkacak. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararları var. Tutuklu genç arkadaşımız Tugay Odabaşıoğlu sonuçta bu davadan haklı çıkacak. Lütfen herkes dosya içeriğine, hukuka ve vicdani kanaatine göre hareket etsin. Hiç kimse talimatla, baskıyla hareket etmesin. Adalet er geç tecelli eder ve hukuksuzluk yapanlar bir gün yargı önünde mutlaka hesap verir. En mükemmel adalet vicdanlardaki adalettir. Tugay Odabaşıoğlu suçsuzdur. İnsanlar eleştirileri sebebiyle, düşünceleri sebebiyle yargılanamazlar, tutuklanamazlar.